Güzel değil mi? Doydun mu?
Sağ ol.
Ne yapalım o zaman? Sen güzelce bir dinlen, tamam fıstık. İki gün sonra senin doğum gününü kutlayacağız.
Evet.
Son doğum günüm partisi değil mi?
Bak laflara bak ya şimdi ya.
Ya. Deme şimdi yani öyle son doğum günü, mon doğum günü falan filan öyle bir şey yok ya.
Seher Hanım başınız ağrıyordu ya hani. Doktor o yüzden yaptırdı tetkikleri.
Ecel gelmiş cihane, baş ağrısı bahane kuzum. Ben biliyorum. Hülya'yı gömerim önce diyordum ama... kısmet değilmiş.
Çok mu komik? Ne?
Latife diyorum, Latife. Gülün diye. Gülün biraz. Dünyaya kazık kazanacak değiliz ya. Hadi gülün gülün.
Eyvah! Babaannem açtı kara mizah modunu.
Bu Anadolu'nun kara mizahı. Tabii.
Vallahi bundan sonra somurtmayı yasaklıyorum. Herkes gülecek. Birbiriyle de iyi anlaşacak. Tamam mı? Nedret, Hülya siz de iyi anlaşacaksınız.
Evet.
Tamam mı?
Evet, evet.
Nedret, Hülya sarılın bakayım.
Yok ya ben sarılmam.
Hadi.
Hayır anne, nereden çıktı bu şimdi?
Ben bununla sarılmam.
Alırım ayağımın altına hadi.
Ya da bağırma ya.
Hadi.
Sarılın, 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 sarılın.
Hı. Hadi sarılın. Hadi hadi.
Sen sarılmayı da
Samimi sarılın
Ne,
bilmezsin şimdi.
hadi.
ne sen bir girme.
Ha gülün biraz.
Bak bak şu güzelliklere bak.
Hadi sarılın.
Örtümü çek.
Hadi.
Örtümü çek.
Hadi gülümseyin. Hmm.
Maşallah gülmeyi unutmuşlar ya.
Ha, ha.
Tamam yeter tamam yeter ya.
Ha, aferin.
Yeter ya.
Hadi şöyle. Ha, aferin. Ha, aferin
Sar, sarıldım.
Ha, yeter artık tamam hadi.
size. Hadi şimdi çıkın dışarı.
Bak şuradan bir lokma mı?
Hadi uyuyacağım, çıkın.
Tamam tamam.
Çıkın, uyuyacağım.
İnanılmaz bir ana şahitlik ettik.
İyi uykular prenses.
İyi uykular anneciğim.
Hadi kuzum.
Tamam.
Aslanım.
Ha yavrum benim söyle.
Cihan da gelsin buraya, deli balım. Çok özledim onu. Son kez bir göreyim.
İyi geceler.
İyi geceler Seher Hanım.
Aslan ne yapacağız?
Biz baş başa tatile gidecektik değil mi seninle?
Ay Aslan sırası mı şimdi Allah aşkına ya?
Şimdi tam da sırası. Şöyle yapıyoruz biz. Ee, beraber komple ailece tatile gidiyoruz. Babaannemin doğum gününü de orada kutluyoruz, tamam mı?
Tatile mi?
Nasıl yani? Nasıl hep beraber?
Ya bunda anlaşılmayacak ne var? Diyorum ki size. Tatile gideceğiz. Sen Sapanca'yı ayarla.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tatile gidiyoruz. Orada babaannemin doğum gününü kutluyoruz. Onun isteğini yerine getiriyoruz. Konu kapanmıştır. Bitti.